Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı Yeni Mahalle'de duyarlı vatandaş Bahriye Kısacık tarafından bitkin olarak bulunan tilki, İslahiye Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefliği ekiplerine teslim edildi. Vatandaştan alınan tilki tedavisi yapılmak üzere Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne götürüldü.
Bunun karnına bir şey mi var? Keşke hayvan.
Yolun kenarında yatıyordu, teyze bana gösterdi. Ben de sizleri aradım. Yani Milli Parklar aradık, gelip götürsünler diye. Zor oluyor bir de.
Evet.
Yara marıcı da yok. Hastadır herhalde büyük ihtimalle. Vallahi ben uyutmaya karşıyım yani. Gerçekten var ya, hayvanları öldürmeye karşıyım.
Tabii canım, yazık.
Hayvanlar insanlara çalışıyor. Bütün hayvanlar insanlara çalışıyor. Kısırlaştırsın ve uyutmasınlar yani. Yazık.
Yolda gördük.
Hı hı.
Yürüyemiyordu. Yok, pek de korkmadı. Ne korkacak ki ne? Hayvan zaten korkulacak bir hayvan değil ki. Nasıl korkacak ki kendinden? Zaten yürüyemiyor.
Peki.
Biz Türkler olarak günah. O da bir can taşıyor, biz de bir can taşıyor. Onda da var bir nefes, bizde de var bir nefes.